Geçen maçta lig lideri Beşiktaş'a karşı gerçekten hakkını verelim. Hatayspor'umuza yakışan, Uğur Bey'in oyuncularına yakışan bir futbolla bir sıfır geriye düşmemize rağmen rakip penaltıda kaçırdı. Maçı iki bir kazanmayı başardık. Şimdi Başakşehir deplasmanından alınacak bir galibiyetle ligde ilk ikiyi, üçü zorlama şansımız olacak. Ama zor bir rakip. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. dört iki üç bir. Ee, biraz daha presi arttırmak istiyorum. Bununla alakalı hamle yaptım. Bir, bir tık pres şiddetimizi arttırdık. Topu biraz daha tutabilir miyiz'e baktık. Aslında kontra hedefimiz var ama bu tempoyu biraz düşürmemizin sonuçlarını gözlemlemek istiyorum. Maçın gidişatına göre de hamleler yapabiliriz. Güzel Onoma. Olsun olsun, bravo. Maçın ilk tehlikesi Hatayspor'dan. Joelson. Acaba biraz daha öne mi kessek ortayı? Ben e, kornerlerde merkeze orta aç diyorum da ön direğe açıyordum önceki oyunlarımda. Merkez daha iyi olabilir. Çizgiden çıktı. Joelson'u bulmaya çalış. Joelson nerelere gittin? Kamil Ahmet, Joelson vurma. Bas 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 bas. Ah be. Neyse iyi vurdu. Pas verseydi keşke. Ulan o top öyle mi uzaklaştırılır ya? Pas ver, vurma. Lan iyi vurdu ha. Kazanabilecek bir takım görüyorum burada Hatayspor. Ondan dolayı zorluyorum ama çift forvete gidip de yani gol yeme riski de almayalım istiyorum bir yandan. Kanatları doldurduk forvetlerle, olmadı. Uzun zamandır üç forveti böyle denemiyorum ha. Bir pozisyon olsaydı ah be. Neyse bir puana razıyız abi, boş ver. Başakşehir deplasmanı. Hiç fena değil. Bir kontratak denesek. Son şans. Kamil Ahmet. Nereye oynadın? Tamam, bir puan. Güzel. Deplasmanda bir puan hiç fena değil. Maçı sonradan dengelemeyi başardık ama yani üç puanla ayrılabileceğimiz bir maçtı. Şu anda liderlik tablosunda ilk iki sırada bulunan takımları da yenen yegane takım. Puan kaybı yaşadıkları tek maçları biz yaşattık. Öte yanda Galatasaray'da mağlup olduk ama tabii bu kenarda dursun. Bazı istem dışı puan kayıplarımız oldu. Aslında kazanabileceğimiz maçlardı. Ancak Yapacak bir şey yok. Bu futbolun doğasında var bu tür puan kayıpları. Ve şimdi Kayserispor'u kendi sahamızda konuk ediyoruz. Mutlak üç puan hedefiyle sahadayız. Çünkü bu maçlar gerçekten bizim üç puan yazıp geçmemiz gereken maçlar. Ofansif gücümüzü daha fazla göstermemiz gereken maçlar. Takım uyumumuz çok üst seviyede artık. Umuyorum ki bu maçta Hatayspor artık takım oyununu hücum anlamında daha etkili bir şekilde gösterecek. Güzel bir futbolla Kayserispor'da mağlup edeceğimizi düşünüyor ve sizlere bu maçı yaşatmak istiyoruz. Bakalım neler olacak. Dakika yirmi oldu, pozisyon yok. <laughs> Ofansif gücümüzü ortaya koyacağız dedik. Ya ısı haritası fena değil aslında. Rakip sahada bulunuyor gibiyiz. Ama evet, şu dakikalarda da geriye çekilmeye başladık.
Düşer aklıma.
Beklentimin çok altında bir oyun. Kaleye tehlike yaratamadık. İnanılmaz. İnanılmaz. Çok kötü oynadık. Şimdi dostlarla oynuyoruz. Şunu desteğe alsam. Yani savunma anlamında bir problem yaşamıyoruz. Fakat hücumda pozisyon üretemiyoruz. Böyle bir sıkıntı var. Sol kanattan daha fazla pozisyon üretebileceğimizi düşündük. Özellikle Gulam'ı kullanarak, ancak o da pek bir işe yaramamış gibi görünüyor. Aslında takım genel anlamda kötü oynamıyor. Yani performansı biraz daha üst seviyede olsa iyi olur diyeceğimiz oyuncularımız olsa da çok rahat, çok profesyonel bir şekilde Mane, Rivas çevirdi Lamkelze. Hatayspor bir sıfır öne geçiyor. Sonunda soru işaretleriyle dolu bir maç oluyor. Bu arada Rivas Rivas çevirdi. Stewart, Joelson nereye? Oyunda biraz kasma gibi bir şey görünüyor. Bunun sebebini anlamış değilim. Tempoyu arttırsak düzelir mi acaba? Evet, şu an ama anlık böyle takılmalar oluyor sanki. Gulam ortaya yaptı Lamkelze. Bu F M'de bazen tuhaf tuhaf sorunlar olabiliyor. Kartal Kayrası barajdan döndü. Yok yani çok sıkıcı bir maç oluyor ve burada saçma sapan bir gol yersek yazık olacak. Yani üç puan yazmamız gereken maçlardan biri bu. Net. Ona çalımını attı. Ortasını yaptı. Stromberg. Bu golleri atsın diye oyuna girdi. Ancak pozisyonu değerlendiremedik. Ha, güzel. Son dakikalarda bol bol pozisyon bulduk. Değişiklikler işe yaramış gibi. Güzel. Ömer Faruk. Son değişikliğimizi... Abi kadroda oyuncu. Dada Show.
Neyse. Yani son dakikalarda epey sayıda pozisyon üretildi ama bunu maçın geneline yaymamız gerekirdi diye düşünüyorum. Ee, burada tabii yaptığımız hamleleri acaba sonraki maçlarda ilk dakikadan itibaren mi uygulasak? Bu fikirlerimizi duruma göre değerlendireceğiz. Dele-Bashiru, Dele-Bashiru kaçırıyor. Üst üste Hatayspor tehlikeleri. İnanılmaz. Yani şu son on beş dakikada ürettiğimiz pozisyonları altmış dakika falan göremedik. Müthiş. İşte teknik direktör görüyorsunuz yani bir müdahale yaptı. Maçın rengi değişti. Ama böyle derken bir gol yersem Bahoken. Aman aman aman. Güzel. üç puan. Yani son dakikalarda oynadığımız oyunu maçın geneline yayabilirsek e, bizim için çok çok büyük bir kazanım olacaktır diye düşünüyorum. Tebrik ediyorum çocukları. Çok iyi oynamadık. E, bence öyle demeyelim. Takımı oynadı. Yani sonradan iyi oynadı. İlk, ilk yarı kötüydük ama ikinci yarıda gayet toparlamış görünüyoruz. Ve ligde şu an üçüncü sıradayız maç fazlamıza. Karagümrük deplasmanından da üç puanla ayrılmak istiyor. Uğur Bey yaptığı açıklamada Karagümrük'ün kadrosuna büyük saygı duyduklarını, önemli oyunculara sahip olduklarını ancak kendilerinin de takım halinde iyi bir oyun ortaya koyduklarını, Kayseri maçında da özellikle son on beş yirmi dakikada gösterdiğimiz performansı maçın geneline yaydığımız takdirde Türkiye Ligi'nde önemli izler bırakabilecek bir performansı sahaya yansıtma şansımız var sezon sonunda diye bir açıklama yaptı. Karagümrük bu görüntünün istikrarlı bir şekilde devam etmesi için önemli bir mücadele olacak. Ligin alt sıralarında kalmış takımı olsa da e, baktığınızda bu maçın favorisi kendileri. Bakalım mücadelede neler olacak. Bu işler favori gösterilmekle olmuyor saygıdeğer dostum. Biz ne favorileri yendik diyerek mücadeleyi başlatıyoruz. Bakalım neler olacak. Bozcama'dan Onamah'a, Onamah'tan Joelson'a, Joelson'dan Buzcama'ya güzel. Güzel. Araya kaçar mı? Joelson kendi gitti. Joelson! Çok iyi bir pozisyonda aslında. Yani bu maçta da çok fazla pozisyon üretemedik. Aslında taktiği değiştirmedim. Ondan da kaynaklanıyor olabilir. Ee, ki yani pozisyon da veriyoruz açıkçası. Şu defansif orta saha yerine destekte kalsın. Yani savunma yerine destekte kalsın. Biraz daha etkili olma şansı verebilir. Yani hücuma ne kadar çok oyuncu daha fazla destek verirse Destek veriyor aslında defansif orta saha da savunma olunca biraz daha geride kalıyor. Mevkiden ayrılmıyor. Mesela bak şimdi biraz daha öne gelme ihtimali var ki geliyor da şu an. Pası ona verebilir. Aferin. Çok güzel. Rivas! Zorlama bir şut. Yani sol tarafı daha çok kullanalım diyoruz ama tam tersi sağdan geliyoruz sürekli. Çok güzel. Rivas! Rivas! Hatayspor önde. Deplasmanda çok önemli bir gol Rivas. Yine sağ taraftan gelişen bir atak. Stewart'ın payını unutmayalım. Bakın kendisi biraz daha öne çıkınca pozisyon bulmak kolaylaşıyor. Yani bir tane rolün ayarını değiştirdik. Takım hücumda daha etkili olmaya başladı. Ama güzel güzel. Bak bu oyunu sevdim işte. Yani hemen hemen kapıp tekrar hücuma çıkabiliyoruz. Harika pas Onoma. Kaleci. Mükemmel. Biraz da üstüne vurdu ama pozisyon güzeldi. Şu an X G'miz gayet iyi. bir nokta sıfır iki. Ve asıl benim için en önemlisi aslında bundan da önemlisi. Ya bu aslında önemli de. Şimdi şu ısı haritası çok önemli. Biz rakip sahaya çok fazla kişiyle yığılmayı başarmışız. Ha, pozisyon üretemiyoruz. Asıl sorun bu. Daha çok çabalayın diyelim. Belki tetikleyici güç olur. Joelson harika. Lamkelze İptal et. <laughs> Lamkelze. Dakika seksen. Ya oyuncu rotasyonumuz çok zayıf abi. Astaki oyuncular gayet iyiler. İş yapıyorlar. Yedekte onların yerini dolduracak kıvamda hazır ve nazır oyuncu yok. <laughs> O yüzden biraz daha geç sokuyorum oyuna. Lamkelze'yi oyundan alıyordum. Adam doksan dakika oynayacak. Bir atak şansı daha. Engin. Son anlar artık maçta. Bir pozisyon. Bakalım gol olur mu? Engin ortaya yaptı. Bir kafa dışarı Kirama. Güzel. Hatayspor Karagümrük deplasmanından da üç puanla ayrılmak üzere. Artık son pozisyon dedik. Bir tane daha pozisyon çıktı. Masanga, Strandberg çevir. Lamkelze üç sıfır. Aslanım benim, bravo. Adamı oyundan almadım. Golü atmasaydı almıştık. Ya işte belli olmuyor abi. O doksan dakika yatıyor ya da seksen yetmiş dakika neyse. İşte böyle bir anda patlıyor herif. Oyundan alacağın zaman. Prime Ronaldo modunu açtı. R dokuz.
Cristiano Ronaldo demedim. Sanki onu diyecek gibi oldum. Kendim de aslında öyle yola çıktım. Sonradan R dokuz dedim. Evet, güzel. Çok iyi bir futbol. Çocukları tebrik ederim. Her geçen gün şimdi ilk başta e, takım halinde iyi bir oyun ortaya koyuyorduk. Ama tabii hücum kısmını falan çok konuşamıyorduk. Biraz daha kontratak futbolu oynuyorduk. Zamanla taktiksel oyunumuz iyice arttığı için, artık futbol oynayabildiğimiz için bu sefer de maça hakim olup pozisyon üretme isteğimiz vardı. Bunu zaman zaman yaşadık, yaşamadık. Dengesiz bir şekilde gidiyordu ama şimdi özellikle bu son iki maç, Kayseri'nin işte o son on beş yirmi dakikası ve bu maç özellikle işte yirmiden sonrası falan diyebilirsin. Hatayspor'un oynaması gerektiğine inandığımız futbolu ortaya koymaya başladık. Yani işte Fenerbahçe, Galatasaray bunlar zaten çok güçlü. Bunlardan sonraki takımlara karşı Hatayspor'un başa baş veya onlardan iyi bir futbol ortaya koyması gerekiyor diye bekliyoruz. Ve Karagümrük maçı aslında bunun izlerini taşıyan bir maç oldu. Önemli bir galibiyet. üç sıfır ligde şu anda üçüncü sıradayız. Galatasaray harici bizi geçebilecek bir takım yok. Maç eksiklerini kapattığı takdirde. Lamkelze maçın yıldızı oldu yani. Oyundan almadık. Adam maçın yıldızı oldu. Şimdi bir kupa maçımız var. Orada rotasyon falan yapabiliriz artık. Durumlara bakacağız. Burada bir dinlenme verelim çocuklara. Gerçekten iyi bir futbol ortaya koydular. Ee, muhtemelen yani yedekten birkaç oyuncuyu sahaya sürerim. Bu maçta forma giysin diye. Az oyuncu bakarız duruma göre.